Merhaba, Gökçe'nin Renkli Mutfağı kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizler için baklava yufkasından çıtır çıtır ıspanaklı börek tarifi paylaştım. Videomu izleyip beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın lütfen. Tarifimize başlayalım. Öncelikle bir kilo yıkanmış ıspanağı doğrayalım. Geniş bir kap içine aldığımız ıspanakların üstüne bir orta boy soğan rendesi ve bir tatlı kaşığı tuz ekleyip elimizle iyice yoğuralım. Bu işlem ıspanakların hacmini küçültüp suyunu salmasını sağlayacak. Ispanağın suyu yufkamızı ıslatıp çıtırlığını kaybetmemesi için bu işlemi mutlaka yapmamız gerekiyor. Gördüğünüz gibi ıspanak kendi suyunu saldı. Başka bir kaba yüz gram beyaz peynir alıp çatalla iyice ezelim. Ispanakların suyunu elimizle iyice sıkarak peynirlerin üstüne alalım. Oldukça fazla suyun çıktığını siz de videoda görüyorsunuz. Ispanak ve peynirleri iyice karıştıralım. Tüm malzemeler birbirine iyice geçsin. Yufkaların üstüne sürmek için sos tenceresine iki yemek kaşığı tereyağı veya margarin alıp erittikten sonra bir çay bardağı sıvı yağ, bir çay bardağı su ekleyip karıştıralım. Bir baklavalık yufkayı tezgaha serip hazırladığımız yağlı sosu yufkanın her yerine gelecek şekilde sürelim. İkinci yufkayı da üstüne alıp kuru yer kalmayacak şekilde iyice sosumuzdan sürelim. Ispanaklı harcımızdan iki üç yemek kaşığı uç kısmına alıp yufkamızı saralım. Sostan dolayı yufkamızda yırtılmalar olabilir. Bunlar sorun değil. Piştikçe yırtıklar hiç belli olmayacak. Hazırladığımız börekleri dikdörtgen bir borcama alalım. Dikdörtgen borcama sekiz sıra rulo börek hazırladım. Toplam on altı adet baklavalık yufka kullandım. Tüm malzemeler bitene kadar aynı işlemi yapalım. Börekleri borcama dizmeden önce borcamı yağlamanıza hiç gerek yok. Artan sosumuza bir yemek kaşığı tereyağı ekleyip eritelim ve böreklerimizi üstüne sürelim.
Hazırladığımız börekleri önceden ısıtılmış yüz doksan derece fırında üstü kızarana kadar pişirelim. Baklavalık yufka çok ince olduğu için yaklaşık otuz dakikada pişiyor. Lütfen kontrollü şekilde pişirelim. Çıtır çıtır lezzetli böreğimiz hazır. Çıtır çıtır harika oldu. Çıtır çıtır bol lezzetli börek tarifimi mutlaka denemelisiniz. Eminim çok beğeneceksiniz. Şimdiden deneyecek olanlara afiyet olsun. Videomu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın lütfen. Hoşça kalın.